Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Totm of the Max oynayacağız. Hemen oyunumuza başlayalım. Level oyunu öğretiyor bize. Burada yeni yüklediğim için arkadaşlar. Ama ben bu oyunu biliyorum. Sadece bayağıdır yüklemiyorum. Level bire geçtik. Altın verdi bize arkadaşlar. yirmi beş tane. Arkadaşlar şarkı çevirdik. İnşallah güzel bir şey çıkar. iki yüz elli para mı geldi? Arkadaşlar iki yüz elli para geldi. Güzel güzel. iki yüz elli para geldi arkadaşlar. Arkadaşlar durun video. Arkadaşlar geldim. Shop'a tıkla diyor. Arkadaşlar kalkan aldık. iki levele geçtik. Arkadaşlar. Kalk. Arkadaşlar çok emek veriyorum gerçekten. O yüzden videoya bir like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ikinci bölüm bölümü de geçtik. Böyle oyun öğretmeyi bir üç, dördüncü, beşinci herhalde bakıyor herhalde. yirmi beş altına roket aldık. Arkadaşlar open chest kutu mu açacağız şimdi? Arkadaşlar chest taşıyoruz. Ve şarkı şarkı çevirdik arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. İnşallah güzel bir şey gelir arkadaşlar. Bakalım iki yüz altın geldi. Ay, yirmi beş altın geldi arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi beş altın geldi.
Reklam çıkmalı. Arkadaşlar şu reklamlardan bıktım ya. Hapşırma vereceğim. Ne yapayım? Arkadaşlar reklam Evet. Ya ben ne yaptım şimdi? Bu reklamı, ha bu oyun iyice salak olmuş ya. Ya. Ya arkadaşlar oyun niye böyle olmuş? Ben en son oynadığımda böyle değildi oyun. Vallahi diyorum bak arkadaşlar. Oyun böyle değildi en son oynadığımda. Ama çok değişmiş ya. Güzel altın güzelmiş. Bak yine reklam şeyine basmayacağım bak. Hı. Arkadaşlar yirmi beş altın aldık. yetmiş beş oluyor çünkü daha demin yirmi beş verdi halde reklam izletti, elli verdi. Şarp. Arkadaşlar şarpı tuşuna çıkması gerek. Heh. Koyayım. İstemiyorum. Açmıyorum. Arkadaşlar bir daha açmamız istiyor. Ya bedava açmamız istiyor. Şimdi daha üç saat elli sekiz dakika bekleniyor. Sonra arkadaşlar üçüncü levele geçiyoruz. Arkadaşlar oyun kasıyor ya arkadaşlar. Oyun az önce bayağı dondu. Arkadaşlar oyun çok donuyor ya. Arkadaşlar oyun donmasa şu ana kadar yolun hatta bitirmiştim oyun donmasa. Ama işte arkadaşlar ne yapalım. Arkadaşlar üçüncü levelde geçtik. Geldik ya.
Arkadaşlar daha da hide nesi ee, çekmeyi düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar video saat kaçta gelsin yorumlara yazın. Saat kaçta gelsin yorumlara yazın. Çünkü beklerken sıkılıyorsunuzdur videoya. O yüzden e, yazın yorumlara kaçta gelsin. Tekrar böyle oyna arkadaşlar. Üçüncü bölüm tamam diyor arkadaşlar da of. Niye böyle ya? Bu oyun internetli de değil ha arkadaşlar. İnternetli de değil. Yani niye böyle oluyor? Bir bakan verdi. Arkadaşlar bu arada Subway Surf'da altın biriktirdim bayağı bir. İkinci bölümünde kutu açılımı yapacağım. Bir like gelsin Subway Surf. İşte dört like geldi. beş like gelirse devamı gelecek demiştim. dört like gelmiş. Bir like daha atarsanız devamı gelecek. Subway Surf'un ve kutu açılımı yapacağım. Stage dört. Arkadaşlar su geliyor. Bu su bayağı şey ya, zor. Yani durmamız gerek yani. Durma yani. Da arkadaşlar oyun niye bu kadar duruyor? Arkadaşlar çok donuyor gerçekten. Şimdi düzeldi arkadaşlar. Donma. Şuradan şu su geliyor da biz su gelene kadar geçtik. Neredeyse. Da geçtik geçtik. Bitti arkadaşlar. Dördüncü level de geçtik. Reklam yine.
Arkadaşlar reklamı geçeceğim. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Benim de şarkım nerede? Arkadaşlar. Shop'tan. Shop. Shop'tan bir şeyler alabiliyoruz mu? Hayır. Arkadaşlar geçelim. Beşinci bölümümüz. Bu beşinci bölümden sonra da büyük ihtimal videoyu bitiririm. Arkadaşlar. Şimdi şu mavi şeyler geldi arkadaşlar. Bunlar diken. Arkadaşlar bu yıldızlar çok önemli. Arkadaşlar bölüm bitti. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atıp bildirimleri açıp açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Like at, abone ol, bildirimleri aç.